Değerli öğrenciler, ben İstanbul Kent Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Dekanı olarak sizlere hitap ediyorum. Sanat Tasarım Fakültesi üniversitemizin en genç ve butik bölümlerinden, fakültelerinden bir tanesi. İki bölümden şimdilik oluşmakta. Biri iç mimarlık bölümü, diğeri de gastronomi ve mutfak sanatları bölümü. Bu yıl gastronomi ve mutfak sanatları bölümünün ilk mezunlarını vermiş bulunuyoruz. İç mimarlık bölümü bu yıl yeni sizlerin tercihleriyle gelecek olan öğrencilerimizle birlikte üçüncü sınıfa başlamış olacak. Yani şu an birinci sınıfta olanlar ikinci sınıfa, ikinci sınıfta olanlar üçüncü sınıfa geçmiş bulunuyorlar. Ve dolayısıyla yeni tercihlerini yapacak olan sizler, siz aday öğrencilerimizin gelmesiyle de bir yeni birinci sınıflarımız oluşmuş olacak. Fakültemizin her iki bölümü de hem teorik hem uygulamalı derslerden oluşmakta. Gerek gastronomi ve mutfak sanatları bölümü kendi bütün teknik olanaklarına sahip olduğu mutfak tesisiyle, gerekse iç mimarlık bölümü de yine teknik donanımlarıyla bezenmiş iki yetkin ve yeterli stüdyosuyla uygulamalı dersler için ideal bir ortamı oluşturmaktadır. Öğretim üyelerimiz her iki bölümde de yetkinlikleri itibariyle sivrilmiş, yetenekli ve camiada tanınmış olan öğretim üyelerinden oluşmakta ve sizlere en kaliteli, düzeyi yüksek, güncel bilgileri bir yandan uygulamalı olarak, bir yandan da teorik olarak verme gayreti içinde olmaktadırlar. Gelecek dönemlerde fakültemizin daha da büyüyeceğini, yeni ve çok güncel çekicilikleri olan bölümlerle birlikte daha da büyük bir hacme ulaşacağını söyleyebilirim. İstanbul'un merkezinde olması itibariyle ve her türlü teorik olduğu kadar, dershane donanımlarının yeterliliği olduğu kadar uygulama olanaklarının da son derece geniş olması itibariyle iki alana uygun duyan aday öğrencilerimizin tercihlerini gerek gastronomi ve mutfak sanatları bölümü için, gerekse iç mimarlık bölümü için yapmalarını e, bekliyoruz. Gelecek fakültemizde sizleri bekliyor. Hepinize iyi tercihler, mutlu günler ve yepyeni güzel bir üniversite yaşamı diliyorum. Sevgilerimle sevgili öğrenciler.